Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine demo bir korku oyunu oynayacağız. Oyunun daha tam sürümü çıkmamış. Ben de tabii ki dedim ki yine bir demoyu oynayalım. Oyunu beğenirsek aklımızın bir köşesine not ederiz. Ve full sürümü çıktığında bakarız. Lafı hiç uzatmadan oyuna start diyorum. Yüksek bir gürültüyle açıldı oyun. Sıkıntı yok diyorum. Olabilir. Şimdi abi neredeyiz biz bakalım. Hemen bir etrafı keşfedelim. Çöpler, çöpler. Bayağı çöp dolu bir yerdeyiz. Zıplama varmış. Okey. Bunu çok fazla kullanmak zorunda kalmayız umarım oyunda. Ya da oyunda fazla kullanırız da gerçekte zıplamayız. Burada bir notumuz varmış. Hastaneden çıkmanın tek yolu kontrol altına almaktır demiş. Bir dost diye de not düşmüş. Kapıyı açalım. Tekmeleme mekaniği var. Okey. Koşma var. Koşuş varsa sıçış var demişimdir her zaman. Tamam, burada bir flashlight'ımız var. Okey, güzel. Yalnız flashlight'ın bataryası varmış. Bunu çok da açmamak lazım. Ne oluyor lan? Usudur lan. Neyse diyorum hocam. Burada hemen bir testimizi okuyalım. Bir notumuz daha var. Amper sigortası lazımmış. Hipodermik iğnesi lazımmış. Acil durum MR gibi bir şey. Gereksiz bir şeyler, çok da önemli olduğunu sanmıyorum. Devam edelim. Şimdi burada diyor ki hızlı bir şekilde yön değiştirmek isterseniz gittiğiniz yere basılı tutun falan gibi, basın gibi bir şey. Şöyle bir şey galiba. Tamam, anlarız bunu da zamanla. Burada bir şey yok. Galiba buradan gireceğim, evet. Buraya anahtar lazım. Sen anahtar mısın? Evet. Tamam. Beni böyle şeylerle korkutamazsın bu arada. Bu çok basitti yani. Burası güvenli değil diyor. Ya umarım hoş bulurum ya. Aman diyeyim, aman sıkıntı çıkmasın. Gram da korkmadım bu arada. Buraya gireyim mi? Burada bir sıkıntı var ama çözeceğiz. Çekmece boşsa niye açtırıyorsun bunu bana? Galiba burada bir şey yok. Gidiyorum ben.
Şimdi sağdan gidelim. Oo, burada bir satanistçe bir işler dönmüş bu arada. Selamun aleyküm satanistler. Ne yaptınız abi burada? Yani satanistler üstüme fırlamadığı sürece bir sıkıntı yok herhalde ya. Admin odasına geldik. Şimdi diyor ki Hanwell'ın yok edilmesinden bu yana terör örgütlerinin Londra'da böyle düşük küçük kendi içinde oluşan öyle küçük çok da önemli olmayan terör gruplarında artış görmüşler. Tabii ne kadar küçük de olsa terör öyle öyle büyür. Sıkıntı olur ya. Bu nedir? Den insanlar akıllanmaya başladı. Silaha ihtiyacın olacak. Sana e-mail ile şifreyi atmaya çalıştım. Fakat sistem tekrar çöktü. Kağıda yazıp bodruma koymak zorunda kaldım gibi bir şey demiş. Dikkatli ol demiş. Bir yakıtla ilgili bir şey de bırakmış oraya. Ben tam çevirilerini size zaten yazıyorum. Burada birinin formu var. Çok da önemli değil, okumayacağım. Silaha ihtiyacımızın olması bir tık sıkıntı yalnız. Silaha ve silahlanmaya karşıt bir insan olaraktan silah kullanmasak iyi olur ya. Burada ne var abi? İyi, satanistler de üstümüze fırlamadı. Koyayım lafımı bitirseydim. Satanlar ne yaptınız burada? Allah kahretmesin. Ne oluyor oğlum, her yerden ses geliyor. Bu ses bundan mı geliyor abi? Bu neymiş abi böyle ya? Kutuları yıka yıka gidiyorum şu an. Burası geldiğimiz yer. Oyuncak ayının bana saldırmasını istemiyorum. Zaten alamıyormuşum da, iyi. Buraya baktık mı? Hayır. Burada ne var abi? Parmak mı ya bu? Bunu bırak bunu ya. Tap deyince bilgi veriyor. Ya bırak, parmağın infosu mu olur, gözünü seveyim ya. Burada ne vardı abi? Tamam. Oo, burası ne böyle? Allah'ım o ne lan? Bok muydu o? Neydi o? Bok. Bok yürüdü buradan ya. Bok kafalı bir kadın yürüdü yani. Çok affedersiniz de. Boktan bir kadın girdi borunun içine. Bok kafalı kadın. Allah kahretmesin ya. Lobinin anahtarını aldık. Bok kadın ya. Bok. Bok çıktı ya. Bok gibi bir kadın bokun içinden çıkıp bok gibi yürüdü ya. Bok kadın. Ben buradan geldim. Şöyle şöyle gideceğim. Valla bak buraya girdi ha. Buraya girdi o bok kadın. Şöyle geziyor şu an buralarda.
Hah. Okey. Burada ne varmış bakalım. Mail. Okey. Gas flow. Ana gaz akışındaki borulara geçişine falan izin vermiş. Dikkatli olun. Borularla ilgili bir şeyler diyor. Bunlar çok önemli şeyler değil. Kontrol panelimiz var burada. Gas flow. Aktif edersem ne olur? Ben şu an burada gazdan ölmem değil mi? Belki o bok kadın ölebilir ha. 1500 tane koridor var. 1500 tane oda var. Hangisine gideyim abi? Buradan çıkamam ama diyor bu şeyler yanıcı gibi gözüküyor diyor. Yani kibrittir vesaire bir şey bulursak bunları yakıp buradan çıkabiliriz demek ki. Bunu aklımızda tutalım. Ama mesela Bodrum'da işte bak benzin menzin bir şey diyordu o kadın, hani şifreyi koyan kadın. Yakıcı bir şey bulursak oradan buraya getirip dökebiliriz. Niye bütün sesler gitti oyunda? Teşekkür ederim. Hiç ses olmayınca ben daha çok korkuyorum da. Burayı neden açamıyorum? Abi burası çok karanlık ya. Bura bir tık sıkıntı ya. Zıplamamız vardı. Okey. Pil buldum. Bizim flashlight'ımız vardı doğru. Az önce o karanlık yerden bak geçebilirdim, aklıma gelmedi. Bana başta pili bitiyor dediler diye kullanmaya çekiniyorum biraz. Sanırım şu kapıya şöyle girmem lazım. Değil. Bok kadın geziyor. Vallahi bok kadın geziyor. O kadın adı bok kadın ya. Oğlum ben nereden geldim? Bu kapı kapalıysa tek taraftan gelmişim demektir. Yavaş. Birinin 4219 ailesine başaramayacağını söylemesi gerekiyor diyor. 4219 bence bu bir şifre burada. Bunu aklımızda tutalım. 4219. Burada bir fotoğraf var. O ne la? Lan biri var gibi. Biri var gibi gözüktü. İlk başta da bir korkmadım da yani şey oldum arkadaşlar. Ben diyor buraya bizim dışımızda birinin girmemesinin ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Ben Alex Mort dışında anahtarı kasaya kilitlemiş. Kod bizim yıl dönümümüz diyor. Ha, orada bir fotoğraf vardı ya Dan ve birinin. Neydi bunların şeyi? O fotoğrafın üzerinde yazıyordu ama ayrıntılı olarak bakmadım. December 07. Tamam. Şimdi December Aralık demek olduğuna göre 12.07 desem mükemmel.
Mutfak anahtarı. Tamam, mutfağın anahtarını bulduk. Biz bu anahtarı buradan aldık. Bir şeyleri tetikledik. Şu an çok dikkatli olmamız lazım. Yani oyunun kodlayıcısı, yazılımcısı yazdı şu an. Bu dedi mutfağın anahtarını aldığı an. Mermileri hep buluyoruz da bunların şeyi nerede? Kasaya bir silah bırakmış, kodu yazmayın demiş her ihtimale karşı. Bu 4219 olabilir mi? Bu aklımızda tutuyorduk orada bir şeyi. 4219 değil. Öteki şifreyle aynı olabilir mi? Olamaz. 19 42 olamaz. Diyor ki müdür yarın burada olacak. Onu bekletmeyelim. Doktor Hanwell öldürüldüğünden beri ensemde soluyor denebilir. Bu ne abi? Bunu kırmak kolay gözüküyor diyor. Bir tekme at. Aha vallahi oldu lan. First aid kit aldık. Sağlık kiti aldık. Allah Allah, ne alaka ya? Burayı şu glow stick'le yakabilir miyim acaba ya? Ne alakası var ya? Abi aydınlanmak için ya. Aslında bir çakmam olsa onu bir yanıcı maddeye döndürmeyi biliyorum ben de. Oyun mekaniği bilmiyor tabii bunu. Şimdi biz burayı açtık. Anahtarımız vardı. Oo. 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 Ya bunu ne alıyorsun oğlum? Bırak Allah aşkına, bırak ya. Burada da biri var. Birini buraya yatırmışlar. Birini doğramışlar. Birini böyle... Var mı abi buralarda bir şey? Aa, levye mi oldu? Çok iyi. Ben buraları kırarım artık değil mi? E tamam, bu benim çok işime yarayacak bu levye. Neyin atağı hocam? Abi bak, bok kadın gelmesin üzerime ha. Left'le böyle atak. Bu çok fena bir şey saldıracakmış gibi hissediyorum üstüme ama. Bir de kit verdi oyun bir tane daha. Sıkıntı başlıyor. Sıkıntı başlıyor. Hazır olalım. Vallahi sıkıntı başlıyor. Dikkatli, sakin, yavaş. Benim şu açamadığım bir sürü yer vardı aslında ha. Bir oraları bir açalım bakalım ya.
Molotof mu? Kapı neden kapandı abi böyle? Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu oyunun en başında başladığımız yerde de bir kapı vardı böyle, biri tekmeliyordu. Hatırladınız mı? Ta girişte aşağıda. Gelin gidelim oraya bakalım. Hadi bakayım ne var abi burada? Merhaba Den. Eğer buradaysan notlarımı görmüş olmalısın. Çünkü başka kimse buraya gelecek kadar aptal olamaz. Böyle demeseydin iyiydi ya. Ofis 1'de bir silah var. Kodu 1289. Tamam. 1289 var ya, buraya gelmekle mükemmel bir şey yaptım ya. Aa, sigortayı da buldum. Bizim buraya gelmemiz lazım. Bu ne lan? Aa, vururum ha. Uş. Yürü git lan. Gel buraya gel, kaçma gel. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Herhalde öldü. Levyemi kana buladım arkadaşlar. Artık bunun geri dönüşü yok. Beni bu saatten sonra kimse tutamaz. Ben bu levyeyi kana buladıysam artık siz güvende değilsiniz.
Ay götüm.
Ne kadar güzel artistik laflar ediyorum da ağzımıza sıçacaklar gibi az sonra ama bakalım dur. Şimdi benim o silahın olduğu odayı bulmam lazım tekrar. Nasıl gitmiştim? Şöyle soldan gitmiştim galiba. O şeyin şifresi neydi? 12 1289 muydu ya? Şimdi levyeye ne kadar güvensek de silahımızı alalım yani, silah da olsun yanımızda. Bu kadar bunları dibimize sokmadan uzaktan süpersonik eğimimle hallederim yani. Bir şeyi bulabilmek lazım. O odayı bulabilmek lazım. Tık sıkıntı yaşıyorum. Oryantasyon bozukluğu.
Oğlum ben zaten böyle gelmiştim. Nasıl öyle çıkabildim yine ya? Ben zaten buradan gelmiştim. Dur, doğru yerdeyiz. Bu tarafta bir yerdeydi ya. Lan oğlum burası değildi ya. Deli danalar gibi yine var ya bak, editle 20 dakika keseceğim. Dolanıyorum. Anasını sattımın odası neredeydi ya? Aynı yere geldim ya. Bir de aynı yerlerden geçerken pil falan buluyorum, fark etmemişim. Salaklığıma ayrı bir dert yakınıyorum yani. Bak aynı yere geldim ya. Ben bu oryantasyon bozukluğuyla ne yapacağım ya? Sigortayı bir takalım bakalım. Bunu bulmuştuk. Oo, hadi bakayım. İneyim mi ben buradan? Silahı bulamadım ama. Aa ne güzel. Bak beni merdivenle indirmekten kurtardı. Yani oyunun şu anda tek güzel yanı bu olabilir. Tiyatro. Burada nasıl bir tiyatro dönüyor hocam tam olarak? Yok abi bunu sevmedim. Levyeyi ver bana. Bunu alınca levyeyi attı mı? Atmış. Levyeyi alayım abi. Levye iyidir. Al sana tiyatro.
Al sana tiyatro.
Tiyatro edecekler şimdi bizi. Bizi tiyatro yapacaklar. Çekip çekip oynatacaklar. Film yaparlar adamı. Vallahi eski filmler gibi döndürürler ha. Bağırma lan. Bağırma lan.
Merhabalar.
Başaramadık abi. Lan ne ölmez bir şeymiş bu ya.
Galiba öldü. Benim tiyatrosunu var ya. Böyle tiyatro mu olur lan? Tiyatro dediğin sanat içerir biraz. Bunda sanatsal bir şey yok. Abi bir şey açtım ama. Kapat kapat. Ulan ölüyü tekmelettiriyorsunuz bana. Oyun psikolojimi bozdu ya.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda, yollar aşkımıza.
Oo, çok iyi. Oğlum siz nereden geliyorsunuz ya? Ne ayak abi bunlar? Anam Allah'ım, ne yapmışlar insanlara ya? Şurayı açalım, şuraya bakalım. Vallahi az önce biri yürüyordu orada. Burası bir tık sıkıntılı bir ortam. Biz var ya silahı bulamadık. Biz silahı bulsak bu sıkıntıyı yaşamayacaktık aslında da. Nereye gitti bunlar? Ana oyunu öldürdüm diye şey yaptı herhalde işte. Tamam dedi, geçtim dedi. <laughs> Ama bir şans daha verseydin bence hallederdim ben onları ya. Oğlum bak gelmiyorlar değil mi bir yerden? Şimdi bu hastane görünümlü yerin altında ne olaylar dönüyormuş hocam burada.
Tam bir sigorta daha bulduk. Buna ne isim vereceğimizi bilmiyoruz ve sadece o diyoruz. Bunun gerçek biçimini, formunu da bilmiyoruz. Özel bir forma, özel birine benziyor. Spesifik. Bu dünyada bilinen tek örnekmiş. Çok yavaş bir şekilde kendi formuna ilerliyormuş. Bu elemanı yalnız bırakmak en iyisiymiş. Şimdi ben anladığım kadarıyla burada bu artık mutant geçirmiş insanlar mıdır nedir? Ne bunlar, onlar hakkında bilgiler veriyor. Buranın niye açık kapısı? Bu ne lan? Oğlum böyle örümcek mi olur lan? Örümceği bile ne hale getirmişler ya. Ne hale getirmişler ya. Mesela şununla vs atmak istesem. Neden açamıyorum kapıyı? Bu arkadaşlar D08'ler kör ve sağırmış. Bunlar sadece hissedermiş. Yani beni şu an mesela görmüyor ama hissediyor. Buradan bir sigorta daha aldık. Benim elimdeki daha iyi değil mi? Yalnız sanki bir tanesi açıkta ve böyle gizli gizli beni izliyor gibime geliyor. Şu ara yere nasıl gideceğim? Ha, buradaymış. Ben bundan bir tane daha bulmam lazım. Bu ne, bu gitar mı bu? Bırak abi, ne gitarı ya? Gitarla olacak iş mi bu ya? Bu sanatla olacak iş mi bu ya? Az önce gördük, tiyatroyu gördük az önce ya. Bize sigorta lazım. Ah, sigorta, tamam. Benim bunu gidip şuraya takmam lazım. Kestirmeden atlayıverdim. Şimdi bize burayı açtı.
Oo, bu mermiler ne burada? Bunlar bize saldıracak. Bak bu mermileri buraya koymuşsa bu oyun sıkıntı büyük demek. Ve bizim silahımız olmadığını da düşündüğümüzde sıkıntı daha bir büyük. Şimdi bir bakalım. Maillerden başlayalım. Tyler diyor terminale bir kaçış acil durumu alarmı yerleştirmiş. Mükemmel olmadığı için hileli bir yola başvurmuş bunu yapmak için. Kaçış kapısını ancak sadece bu terminalden açabilirmişiz. Buradan yani buradan. Sorun şu ki diyor bu bypass işlemini, yani bu devre dışı bırakma işlemini, güç sistemin devre dışı bırakma işlemini sadece birkaç saniye bütün kapıları açarak yapmayı başarmış. Yani diyor ki şimdi biz buradan kaçacağız ya arkadaşlar, özetleyeyim size. Zaten tam çevirisini de yazarım ben edit esnasında. Biz buradan kaçacağız ama bunu yaparken de bu terminali açarken de o orada hani gezdik ya böyle bir sürü artık mutanta mı uğramış nedir yaratıklar vardı. Birkaç saniyenin onların kapıları açılıyormuş. Yani bu şu demek oluyor. Biz şimdi escape'i başlatacağız. Birkaç saniyeliğine hepsinin kapısı açılacak. Biz bunlarla dövüşeceğiz. Bunları öldürüp buradan kaçacağız. Abi elimde bir baltayla. Aa, run yazdı bir de. Ben bu işi çömeleyim şuraya. Beni görmesinler. Bir böyle dağılsınlar. Yukarılara falan çıksınlar. Olur mu abi öyle? Aa gidiyorlar bak, tamam. Bana gelen neden yok herhalde. Kapıdan çıkmamı mı bekliyor acaba ya? Buradan çıkınca atlayacaklar mı üstüme? Yok abi, bayağı gelen yok gibi. Kaçış nerede? Şurada. Ben gidiyorum abi. Ben kaçıyorum. Oha. Blokluyor bir de geçemeyeyim diye. Ben kaçar. Ben bu baltayla savaşamam abi bunlar. Allah ne oldu lan? Has. Hadi buyurun. Ama böyle olmasaydı iyiydi ya. Bir şey diyeyim mi? Baltayı almıyor elime. Oyun baltamı almış benden. Ya da ben oraya yere mi düşürdüm acaba? Ben salağım. Ben salağım.
Oraya gitmem lazımmış zaten. Bu da böyle bir oyundu işte. Dediğim gibi demoydu zaten. Tam sürümü çıkarsa oynamam.